Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Gaziantep'in Nurdağ ilçesini ziyaret etti. AK Parti İl Başkanlığı'nın ardından İpek Yolu Sosyal Girişim Merkezi'ni ziyaretinde çocuklara hediyeler veren Kacır burada açıklamalarda bulundu. Bakan Kacır, Gaziantep'e kazandırılacak yeni sanayi alanlarının büyüklüğünün iki bin üç yüz hektar olduğunu söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla OHAL kararnamesi kapsamında yeni sanayi alanlarını bölgeye kazandırdık. Bunların on biri Gaziantep'te ve Gaziantep'e yeni kazandıracağımız sanayi alanlarının toplam büyüklüğü iki bin üç yüz hektar ölçeğinde. Yine depremden etkilenen ilçelerimize en üst düzeyde teşvikler sunabilmek adına bu ilçeleri Cazibe Merkezleri programına da, e, dahil ettik ve bugüne dek Cazibe Merkezleri programı kapsamında düzenlediğimiz dört yüz altmış yatırım teşvik belgesiyle özel sektörümüzün gerçekleştireceği elli beş milyar liralık yatırımın önünü açmış olduk.
Deprem bölgesindeki küçük işletmeler için verdikleri destekten bahseden Kacır, tüm KOBİ'lerimizin kredi ve destek ödemelerini iki bin yirmi dörde kadar erteledik dedi.
KOSGEB aracılığıyla depremin ilk haftalarından itibaren önemli adımlar atmaya gayret ediyoruz. Vefat eden vatandaşlarımızın hissedar oldukları KOBİ'lerimizin KOSGEB'e olan tüm borçlarını sildik. Kredi ve destek geri ödemelerini tüm KOBİ'lerimizin, deprem bölgesindeki tüm KOBİ'lerimizin kredi ve destek ödemelerini iki bin yirmi dörde kadar başvuru ve yeni teminat alınmaksızın faizsiz olarak erteledik. KOSGEB Acil Destek Kredisi programını hızla devreye aldık. KOBİ'lerimize bir milyon liraya kadar banka kredisine erişim imkanı sağlamış olduk. Yine son dönemde KOSGEB Afet Dönemi İşletme Desteği programını devreye aldık. Doğrudan desteklerimizle KOBİ'lerimizin ayağa kalkmasına hız kazandırmış olduk.